Selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Bleach'in kraliyet muhafızlarını kısaca anlattığım bir shorts hazırlamıştım. Şimdi ise daha detaylı bir video ile geldim. Lafı çok uzatmadan videoya geçeyim. Siz de beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Küçük bir açıklama yapayım. Discord sunucusunu kurdum ancak çok aktif bir halde değil. Ufak sohbetler dönüyor. Zamanla daha da hareketlenecektir. Açıklamaya linkini bırakıyorum. Konuya dönersem eğer, Bleach'in yeni sezonunda son iki üç bölümdür kraliyet muhafızlarını görüyoruz. Gotei Zero, Squad Zero, sıfırıncı takım, Zero Division, Royal Guard, artık hangisini söylüyorsanız hepsi aynı kapıya çıkıyor. Toplam beş üyesi bulunan bu takımın tek görevi Soul King'i ve Kraliyet Sarayı'nı korumak. Takımın varlığını ise sadece on üç takım kaptanı biliyor. Kendi görevlerine o kadar odaklanmışlar ki Soul Society'nin iç meselelerine bile karışmaya yeltenmiyorlar. Aizen gibi bir tehdide karşı bile herhangi bir hamleleri olmamıştı. Çünkü Soul Society'deki düzeni korumak on üç takımın göreviydi. Ayrıca sıfırıncı takım Yamamoto on üç takımı kurmadan çok daha öncesinde vardı. Ruh Kralı tarafından seçilmiş özel kişilerden oluşan bu takım önceleri çok daha kalabalıkken kendini kanıtlamış kişiler tarafından sayının azaltılmasına gidilerek beş kişiye kadar düşmüş. Bu kişiler başardıkları şeylerle Soul Society ve Shinigami'lerin hayatlarına şekil veren şeylere imza attıkları için seçilmişler. Bunlara karakterleri tek tek anlattığımda yer vereceğim. Her bir üyenin kendine ait bir şehri bulunuyor. Animede de bunu görmüştük. Üyelere geldiğimde ise ilk olarak kaplıca şeytanı Tanjiro Kirinji'den başlayayım. Sıfırıncı takım üyeleri arasında on üç takımı küçümseyen tek kişi olarak sürekli kibirli ve ukala bir havaya sahip. Dördüncü takım kaptanı Unohana'ya şifa tekniklerini öğreten kişi de yine kendisi. Kendi icadı olan iki kaplıcası var. Biri kan kırmızısı, diğeri ise berrak bir şekilde. Beyaz Kemik Cehennemi adlı kaplıcasında yaralıların vücutlarındaki kirli reyya suyu dışarı atıyor. Kan havuzu cehenneminde ise kanlarını yenilemelerini sağlıyor. Bunun haricinde kendisi çok üst düzey bir şifacı. Shunpo becerisi sayesinde de yıldırım hızı Tanjiro olarak biliniyormuş. Zanpakuto'sunun adı Kinpika ve uzun sopaya bağlı kısa bir bıçak şeklinde. Bankai ise henüz bilinmiyor. Diğer üye ise Kirio Hikifune. Tahıl hükümdarı lakaplı bu kadın önceleri on ikinci takımın kaptanıydı ve animenin sevimli peluş hayvanlarının kullandığı yapay ruhları yani Gikonları icat edince kraliyet muhafızlığını kazanarak Soul Society'den ayrıldı. Kirio mükemmel bir aşçı olarak yemeklere kendi Reiatsu'sunu katıyor. Bu da yiyen kişinin herhangi bir durumda seviye atlamasını sağlıyor. Karakterin Zanpakuto'sunun adı bilinmiyor ama sürekli taşıdığı bir spatula bulunuyor. Bu onun şikayesi mi yoksa normal hali mi tamamen gizemini koruyor. Bana göre çok havalı görünen diğer isim ise Büyük Dokuma Muhafızı lakaplı Senjumaru Shutara. Zarif bir kadın gibi görünmesine rağmen oldukça alaycı. Özellikle Mayuri ile uğraşmayı çok seviyor. Öte yandan vücuduna bağlı olan yapay kolları onu çok dikkat çeken bir hale getiriyor. Zaten muhafızlığa kabul de bu icatları sayesinde oluyor. Yanında taşıdığı büyük bir dikiş iğnesi var. Yeteneği ise kumaşı üretip manipüle edebilmek. Böyle söyleyince basit gibi görünse de zekice kullanıldığında bayağı bir işlevsel. Zanpakuto'su bilinmiyor. Takımın en enerji ve animenin en önemli öğesinin yaratıcısı kılıç tanrısı Oetsu Nimaiya aşırı derecede aykırı bir tip.
Naruto'nun Killer Bee'si gibi sürekli rap yaparak konuşuyor. Zanpakuto'ların yaratıcısı olan Oetsu tamamen öngörülemez biri. Yarattığı her Zanpakuto'yu tanıyan, nerede olduğunu bilen bir adam. Aslında ilk olarak Asauchi yani biçimsiz kılıçları yarattı. Bu da sonradan gelişti. Var olan tüm kılıç tekniklerine karşı hazırlıklı biri ve dövüş stillerinde uzman. Zanpakuto'ları tamir edip Asauchi'leri döverek şekillendirebilen tek kişi. Zanpakuto'sunun adı Sayafushi. Var olan en keskin kılıç olduğundan asla bir kına koyulamıyor. Bu durum yüzünden Oetsu onu başarısız bir kılıç olarak görüyor. Son olarak bu takımın lideri gerçek adı Çağıran Keşiş olarak bilinen Ichibe Hiyosube yer alıyor. Kendisinin en büyük özelliği tarihte Zanpakuto'su Shinuchi olarak bilinen evrimleşmiş bir form kazanan ilk kişi olması. Var olan her şeyin gerçek ismini belirleme konusunda bir uzman. Zanpakuto, Shikai, Bankai gibi isimleri de kendisi verdi. Gerçek isimleri manipüle ederek güç kazanıyor. Ayrıca gücü yüzünden taşıdığı bir lanet var. Eğer karşıdaki kişi onunla konuşmaya layık değilse konuştuğunda sesini kaybediyor. En dikkat çeken şey ise vücudunu yeniden oluşturabiliyor olması. Ayrıca uzuvlarının dev birer temsilini oluşturup onları kullanabiliyor. Zanpakuto'sunun adı da Ichimonji. Normal halde dev bir fırça şeklinde. Shikai'sinde ise kısa bıçaklı uzun bir sopaya dönüşüyor ve etrafında siyah mürekkepler dolaşıyor. Bankai teriminden önce kılıcını evrimleştirdiğinden Shinchui formunda siyah mürekkep beyaza dönüyor. Karakterin çok fazla ve farklı yeteneği var. Umarım animede çok detaylı bir şekilde görürüz. Sıfırıncı takımın tüm üyeleri bu kadardı. Hepsinin koruduğu kişi Ruh Kralı zaten. Yetenekleri çok yüzeysel olarak forumlarda yer alsa da animede görecek olmak beni heyecanlandırıyor. Son bölümde Unohana ve Zaraki'nin dövüşü yayınlandı ve bence mükemmeldi. Unohana'nın videosu da kanalda yer alıyor. Siz bu takım hakkında ne düşünüyorsunuz? Favori isminizi bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.